Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Sabancı Holding'in iki bin yirmi dört yılına ait birinci çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Sabancı Holding iki bin yirmi dört yılının birinci çeyreğine ait finansal sonuçlarında geçtiğimiz yılın aynı döneminde kaydedilen iki nokta otuz altı milyar T L'lik net zarara kıyasla bu çeyrekte beş nokta otuz yedi milyar T L'lik net zarar açıkladı. Sonuçları detaylı incelediğimizde net zarardaki artışın ana sebeplerinde parasal pozisyondan ötürü enflasyon muhasebesinden olumsuz etkilenen Akbank sonuçlarını ve enerji segmentinin geçen yılın aynı döneminde kaydedilen altı yüz on sekiz milyon T L'lik net kar katkısına kıyasla bu çeyrekte eksi olarak üç yüz seksen milyon T L'lik negatif etkisi ve holdingin solo net pozisyonu olduğunu söyleyebiliriz. Diğer bir yandan bakacak olursak yirmi iki nokta dört milyar T L'lik parasal kayıp görüyoruz. Burada da enflasyon muhasebesi etkisi ile bankanın yirmi iki nokta yedi milyar T L'lik parasal kayıp kaydettiğini söyleyebiliriz. Ancak söylemekte fayda olabilir, diğer segmentlerdeki parasal kazanç kayıp etkisi oldukça sınırlı seviyede. Ancak Akbank'ta enflasyon muhasebesinin enerji tarafında ise düşük seyreden fiyat ve hacimlerin olumsuz etkileri zaten bekleniyordu. Gelirlere bakacak olursak kombine gelirlerdeki yüzde altılık reel büyüme görüyoruz. Burada en büyük katkıyı ise yüzde kırklık banka büyümesi ve yüzde yirmi yedilik dijital segmentlerdeki büyümelerden geldiğini söyleyebiliriz. Ancak enerji segmentinin kombine gelirleri yüzde otuz beş daraldığını da eklemek gerekir. FAVÖK'ten de biraz bahsetmek istersek kombine FAVÖK tarafı banka ve enerji segmentlerindeki daralma ile reel bazda yüzde on yedi gerilerken sanayi segmentinde yüzde on dokuzluk kombine FAVÖK büyümesi kaydettiğini gözlemledik. Burada enerji üretiminin gelirlerinin düşük doğal gaz hacimleri ve zayıf elektrik fiyatları nedeniyle yüzde kırk sekiz düşüş kaydederek on nokta sekiz milyar T L'ye gerilediğini, net karının yüzde elli altı daralarak bir buçuk milyar T L'ye gerilediğini ve şirketin FAVÖK'ünün yüksek operasyonel giderler ve trading aktivitelerinin azalan payı sebebiyle yüzde altmış üç düşüşle bir nokta seksen yedi milyar T L seviyesine indiğini de eklemek isterim. Solo net nakit pozisyonundan bahsedip toparlamak istersek, holdingin solo net nakit pozisyonu alınan temettülerle birlikte iki bin yirmi üç yılının dördüncü çeyreği sonundaki yedi milyar T L'ye kıyasla bu çeyrekte on dört nokta dört milyar T L'ye yükseldiğini söyleyebiliriz. Ancak hemen burada hatırlatmak isterim ki holdingin Mayıs ayında dağıttığı altı nokta iki milyar T L ve Enerjisa'nın temettü ödemesi bu değere dahil değil. Sonuç olarak bizler holding hissesi için hedef fiyatımızı hisse başına yüz kırk beş T L'ye yükseltiyor ve al tavsiyemizi koruyoruz. Ayrıca mevcut Mevcut N A T iskontosu bir yıllık yüzde kırk üç, üç yıllık yüzde kırk beş olan ortalamalarına kıyasla yüzde kırk bir seviyelerinde gösteriyor. Detaylı şirket raporunu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.